Merhabalar, Startup Karnavalı'ndayız şu an. Etkinlik sahibi Garaj'la birlikteyiz. Çok kısa garaj hakkında biraz bilgi alalım.
Hay hay. Biz 2 sene önce Boğaziçi'nin hemen yanında bir hackerspace olarak başladık. Bir sene kadar açık tutabildik. Non-profit bir alandık. Orada Boğaziçi'nde ve başka üniversitelerdeki yetenekli arkadaşlarla dersler, buluşmalar, kodlamalar yapıyorduk sabaha kadar. Daha sonra kapandık ve etkinlik yapmaya ve komünite tarafına dönmeye başladık. Bu sene ikinci senenin sonuna ulaştık ve kendi yaşadığımız sorunlara çözüm ararken birçok insanın sorunlarına çözüm bulmaya doğru gitti ve Startup Carnival gibi şu an 2000'den fazla kayıtı olan, 60'tan fazla startup'ın geldiği ve birçok kurumun destek olduğu bir harekete, bir etkinliğe doğru dönüştü.
Garaj çok hızlı bu anlamda, etkinlik anlamında gerçekten know-how yüksek bir kurum olmaya başladı. Bu sene içerisinde birkaç etkinlik oldu. Kısaca onlardan da istersen bahsedelim ve gelecekte yakın periyotta ne tür hedefler var etkinlik anlamında?
Tabii aslında geçen sene CrowdUp'ı yaparak başladık. CrowdUp Independent Demo Day diyoruz. Yani bağımsız bir Demo Day. Erken aşama startupların halka seslenebildiği, kimsenin sahibinin olmadığı, çok fazla takım elbiseli istemediğimiz, daha rahat bir ortam. Gençlerin biraz daha bu dünyayı algılaması istediğimiz bir ortam. Onun sonrasında karnavalı yaptık. Boğaziçi Üniversitesi startup konusunda özellikle biraz daha diğer üniversitelere oranla geride kaldı ama çok yüksek bir potansiyeli var. Bizim isteğimiz bugün burada, yani yarının ekonomisine şekil verecek arkadaşların biraz daha startuplar olan haşır neşir olması, onları algılaması, zamanı geldiği zaman hizmet ve alışverişte bulunmasını istiyoruz.
Çok güzel. Şimdi burada şu çok güzel bir ortam yaratıyor. Gerçekten startuplar işbirlikleri anlamında birbirleriyle çok güzel danışmalarda bulunuyorlar. Peki bir garajın belki ileriki hedefleri içerisinde bir demo day ya da son yatırımcıyla, fonlama tarafında yatırımcıyla startupları buluşturma anlamında bir küçük de olsa hedefi var mı?
Evet. Aslında yaptığımız tüm etkinliklerde bu gerçekleştiriyoruz. Çünkü davet ediyoruz misafirlere ve şey diyoruz: bizim farklı bir doğamız var, farklı bir şey öneriyoruz insanlara. İnsanlar da gördüğünüz gibi seviyorlar, geliyorlar, eksik olmasınlar. Demo Day yapar mıyız? Şirkete özel demo day'ler geliyor veya hackathonlar da geliyor. Onları hiçbirisini istemiyoruz. Biz biraz daha böyle genel herkesi kapsayıcı işler yapmaya çalışıyoruz. Google'da bir program yapmıştık daha önce Launchpad adında. Ona devam edeceğiz. Yani şu an garaj olarak 3. senede bir Startup Development Program tarafı var. Bir de mühendisler için farklı kanallar oluşturuyoruz.
Garaja ve sana çok teşekkür ederiz röportaj için.
Biz teşekkür ederiz. Daha çok görmek dileğiyle size.